Din ve Hayat programından herkese selamlar. Bugün inşallah tilavet secdesini göreceğiz. Tilavet secdesi nedir? Nasıl yapılır? Neden dolayı yapılır? İnşallah bu konuya temas edeceğiz. Kıymetli izleyenler, tilavet secdesi okuma secdesi demek. Tilavet okumak demek. Kur'an'ı okumaya da tilavet etmek diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir kelime, kök itibariyle de geçiyor. Kur'an'ı okuduktan sonra yapılan secdelerden bahsedeceğiz. on dört tane ayet var. Secde ayeti diyoruz bu ayetlere. Bu ayetlerin içerisinde secde geçiyor. Ya doğrudan emir şeklinde geçiyor ya da müşriklerin secde etmedikleri şeklinde geçiyor. Yahut da peygamberlerin ya da meleklerin Allah'a secde ettikleri şeklinde geçiyor. Bu ayetleri biz okuduğumuzda ya da dinlediğimizde, duyduğumuzda secde etmemiz gerekiyor. Secde etmemiz gerekiyor. İşte bu secdeye biz tilavet secdesi, okuma secdesi diyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde bu hususu bize beyan eder. Der ki, İnsan secde ettiğinde şeytan çıldırır. Şeytan feryat eder. Eyvah der, vah bana, yazıklar olsun bana der. Ademoğlu secde etti, Allah'ın secde emrine itaat etti, secde etti, cenneti kazandı. Ben ise isyan ettim, cehennemi kazandım der ve e, secdenin yapıldığı yerden, secde ayetinin okunduğu yerden kaçar gider. Bu şekilde bir hadis-i şerif var. Gerek secde emrinden dolayı, gerekse meleklere ve peygamberlere iştirak etmekten dolayı, gerekse de müşriklere muhalefet etmekten dolayı, müşriklere secde emri veriliyor, onlar secde etmiyorlar. Onlar etmiyorsa biz ediyoruz dercesine böyle secdeye kapanıyoruz. İşte bu üç halde yapılacak olan secdeye tilavet secdesi diyoruz. Buna Hanefiler vacip demişler. Diğer mezhepler sünnet nazarıyla bakıyorlar. Evet, ister vacip olarak alınsın, ister sünnet olarak alınsın. Secde ayetleri okunduğunda tilavet secdesi yapmak e, gerekliliği e, ortaya çıkıyor. Bu insanın bir vazifesi. Bu arada hatırlatalım, diğer mezheplerde Hanefilerde olduğu gibi bir vacip kavramı yok. Bir vacip kategorisi yok daha doğrusu. Onlarda ya farz var ya sünnet var. Farzla sünnetin arasında vacip diye bir ara kategori yok. Bu kategori sadece Hanefilerde. Dolayısıyla Hanefilerin vacip dediğini diğer mezhepler aynı vacibi demiyorlar. Onlar vacip dediklerinde farzı kastetmiş oluyorlar. Bundan dolayı onların sünnet dediği bizdeki Hanefilerdeki vacip yerine geliyor olabilir. Dolayısıyla sünnet olsa da yine de e, tilavet ayetleri ya da secde ayetleri okunduğunda e, secde etmek gerekir.
Secdenin zaten kendine ait bir kıymeti var, bir değeri var. Allah'ın ona vermiş olduğu bir e, kıymet, değer ve yüklemiş olduğu bir mana var. Aynı zamanda hikmeti var. Secde Allah'a en yakın olduğumuz andır. Orada yapılan dualar makbuldür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanından öyle anlıyoruz. Dolayısıyla namaz secdelerinin yanında, şükür secdesinin yanında, daha önce anlattık, sehiv secdesi gibi bir secdenin yanında, daha farklı vesilelerle yaptığımız secdelerin yanında bir de böyle bir secdeyle biz emrolunuyoruz. Secde ayetlerini okudukça her okuyuşta, her ayrı okuyuşta bir sehiv secdesi yapmamız vacip hale geliyor. Bu da dolayısıyla Allah'a yakınlığımızı artırmak için bir vesiledir. Hatta bir fırsattır. Bir fırsattır çünkü Allah'a ne kadar yaklaşırsak o kadar kârımız var. O tilavet secdesinde yaptığımız, yapacağımız dualar da makbuldür elbette. Orada insan istediği gibi e, dua edebilir. İşte o dualar da makbuldür. Bu vesileyle Cenab-ı Hakk'a insan daha da yaklaşmış olur. O yüzden tilavet secdelerini aksatmamak, mutlaka yapmak gerekiyor. Eğer unuttuğumuz tilavet secdeleri varsa bunları hemen yerine getirmek gerekiyor. Tilavet secdesinin yapılışına gelince Kur'an-ı Kerim'de on dört tane secde ayeti var. Bu ayetlerden herhangi bir tanesi okunduğunda ya da duyulduğunda, dinlendiğinde bir başkasından dinleyebiliriz. Ya da kasetten, e, internetten, YouTube'dan dinlediğimizde de olur aynı şekilde. Canlı birisi okurken, e, mukabelelerde olduğu gibi Ramazan-ı Şeriflerde, e, orada dinlediğimizde de aynı şey geçerli. Bu ayetlerden bir tanesini dinlediğimizde ya da okuduğumuzda üzerimize artık gerekli oluyor tilavet secdesi. Tilavet secdesi yapmak için abdestli olmak gerekiyor, temiz olmak gerekiyor. Yani aynen namaz kılar gibi hazır olmak gerekiyor. Çünkü bu tilavet secdesi namazdan bir parçadır. Öyle kabul edilmiş. Ee, başlı başına bir ibadet olmasa da, bir namaz gibi ibadet olmasa da ama ibadetin bir parçası olarak o da ibadet sayılıyor. Dolayısıyla temiz olmak gerekiyor, abdestli olmak gerekiyor. Ee, üstümüzün ve e, tilavet secdesi yapacağımız yerinde temiz olması gerekiyor. Aynen namaz şartlarında olduğu gibi. Kişi e, niyet eder, kıbleye döner ve niyet eder. Niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya diye. Bunu içinden geçirmesi de yeterli olur. Söze dökmesi şart değil. Niyetini yapar. Ellerini kaldırmadan Allahu Ekber der, secdeye gider. Üç defa Sübhane Rabbiyel Ala der. Sonra dediğimiz gibi orada istediği duaları kendisi yapabilir. Tabi Ayetlerde, hadislerde geçen dualar makbuldür. Ondan sonra Allahu Ekber deyip kalkar ve kalkınca da Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir der. Yani ya Rabbi işittik, itaat ettik. Secde ayetini okuduk ya da dinledik. Secde emrini aldık. Secde edenlerle beraber olma e, emrini aldık. Bu işareti aldık ve onlarla beraber olmak için, emre itaat için sana secde ettik. İtaatimizi yerine getirdik e, şeklinde. Mağfiretini diliyoruz Rabbim. E, dönüşümüz de sana olacaktır. Bu secdede olduğu gibi, başımızı yere koyduğumuz gibi bir gün hayatımızda bitecek ve dönüşümüz her şeyimizle beraber sana olacak şeklinde bir cümle. Bildiğiniz gibi Âmener Rasulü dediğimiz e, kısımda yer alan Bakara suresinin iki yüz seksen beşinci ayetinin sonunda yer alan bir ifade. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir duasıyla bitirilir. Tilavet secdesi kısaca bu şekilde. Evet, elleri kaldırmadan tekbir alıyoruz. Secdeye gidiyoruz. Üç defa Sübhane Rabbiyel Ala diyoruz. Sonra istersek orada yine fazla dualardan da yapabiliriz. Ondan sonra Allahu Ekber deyip kalkıyoruz ve Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir diyoruz. Bu şekilde secde mükellefiyetimizi yerine getirmiş oluyoruz. Ek bazı hükümleri de bakalım. Tilavet secdesiyle alakalı bazı ek bilgiler vermeye çalışalım. Mesela bir insan Kur'an-ı Kerim'i dinliyor ama Kur'an-ı Kerim'in ne dediğini anlamıyor. İçinde secde ayeti de var. Secde ayetinin geçtiğini de bilmiyor. Manasını da anlamıyor. Böyle bir insana tilavet secdesi gerekir mi? Gerekmez demişler. Çünkü ne dinlediğini bilmiyor, ne olduğunu bilmiyor. Kur'an dinlediğini biliyor ama içindeki muhtevayı, manayı bilmiyor. Bilmediğinden dolayı ona bir mesuliyet yoktur deniliyor. Ama böyle bir insan daha sonra o surede tilavet secdesi, secde ayeti geçtiğini bilirse, birisi ona söylerse onun tilavet secdesi yapması güzel olur. Fakat bir insan Kur'an dinlerken manasını bilmese de manasını bilen insanlar var. Orada secde ayetini e, olduğunu bilen insanlar var. Onlar tilavet secdesi yapıyorsa o insan da onlara iştirak ederek hep beraber tilavet secdesi yapar, yapmalıdır. Çünkü orada bir tilavet, bir secde ayetinin olduğunu artık öğrenmiş, anlamış oluyor. Arabada, uçakta herhangi bir e, namüsait durumda, mesela hasta yatağında yatarken bir insan Kur'an-ı Kerim okusa, secde ayetini okusa ya da duysa, dinlese bu durumda nasıl yapacak? Hemen secde etmesi mi gerekir yoksa tehir edebilir mi?
Hemen de yapabilir, bir mahzur yok. İma ile tilavet secdesi yapılabilir. Nasıl ki namazımızı ima ile kılıyoruz, tilavet secdesini de ima ile yapabiliriz pekala. Olduğu yerde insan şoför mahallindeyken direksiyon üzerine başını koyup tilavet secdesi yapabilir ya da başını biraz eğerek, uçakta otururken, otobüste otururken, herhangi bir yerde namüsait bir durumda otururken biraz eğilerek tilavet secdesini pekala yapabilir. Evet, hasta da olduğu şekilde başını oynatabiliyorsa başıyla ima ederek tilavet secdesini rahatlıkla yapabilir. Tabi bu her e, halükarda, her durumda insanın abdest olması gerekiyor. Secde ayeti eğer cemaat halinde e, bir Kur'an-ı Kerim okunurken okunmuşsa, okunan yerde secde ayeti geçmişse, mukabelelerde, Ramazan-ı Şerif'te mukabelelerde olduğu gibi e, imam kalkar ya da okuyan kişi o anda secde ayetini okuyan kişi kalkar, imamlık yapar bütün cemaate. Cemaat de imamla beraber tilavet secdesi yapar. E, bu şekilde de edası mümkün. Tabi böyle bir durumda saf tutmaya gerek yok. Yani namaz safları gibi, camideki saflar gibi saf yapmaya gerek yok. Herkes olduğu yerde tilavet secdesine iştirak edebilir. Bu konuda kadın erkek ayrımı da yok. Kadınlar da buna iştirak ederler. Erkekler de ayrı ayrı herkes bulunduğu yerde tilavet secdesini imama tabi olarak yapabilir. Ve son bir husus tilavet secdesi konusunda secde ayetlerini namazda okuduğumuzda ne yapmamız lazım? Bu konuda mesela Alak suresinin sonundaki secde ayetinde olduğu gibi Alak suresinin en sonunda secde ayeti var. Okuduktan sonra rüküya gidilir, secdeye gidilir. Böyle durumlarda ayrıca bir de tilavet secdesi yapmaya gerek yok. Yani secde ayetini namazda okuduğumuzda arkasından hemen rüküya, secdeye gidiyorsak ya da bir iki ayet daha okuduktan sonra mesela İnşikak suresinin sonunda olduğu gibi tilavet secdesi, e, secde ayeti var. Ya arkasından surenin bitimini de az bir yeri var. Orayı da bitirip ondan sonra gidilebilir rükû secdeye. Bu durumlarda ayrıca bir de tilavet secdesi yapmaya gerek kalmaz. Fakat mesela işte İsra suresinin içerisinde var, Nahil suresinde var, e, değişik surelerde, e, Meryem suresinde var secde ayeti. Buralar secde suresinde var ayrıca secde ayeti. Buralar okunduktan sonra eğer kıraate devam edilecekse, kıyamda durmaya devam edilecekse e, secde ayeti okunduğu anda hemen tilavet secdesi yapılır. Tarif ettiğimiz şekilde hemen secdeye gidilir. Üç defa Sübhane Rabbiyel Ala denilir. Tekrar kalkılır. Tek secde yapılıyor tabi. Tekrar kalkılır ve kaldığı yerden insan devam eder. Bu şekilde yapılabilir. Dolayısıyla namazda tilavet secdesi gerektiğinde iki durum var. Ya ayeti okur okumaz hemen e, secdeye gitme ya da e, Namazın normal rükûsuyla, secdesiyle yetinme şeklinde. E, iki türlü de mümkün. Artık kim ne isterse onu yapabilir. Evet, son olarak hangi ayetlerin secde ayeti olduğunu da hatırlatıp bitirelim. Araf suresi iki yüz altı, Ra'd on beş, Nahil kırk dokuz, İsra yüz yedi, Meryem elli sekiz, Hac on sekiz, Furkan suresi altmış, Neml suresi yirmi beş, Secde on beş, Fussilet otuz yedi, Sad yirmi dört, Necim altmış iki ve son olarak İnşikak suresi yirmi bir ve Alak suresi on dokuz. Evet, on dört yerde tilavet secdesi gerekiyor ve on dört ayet bunlardan oluşuyor. Evet kıymetli izleyenler, bu programımızda tilavet secdesini anlattık. İnşallah bir sonraki programda görüşmek ümidiyle.